Merhaba hanımlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Sizlere kendi tasarım olan bu modeli anlatmaya çalışacağım. İlk videom olacak. İnşallah anlatabilirim. Ben mavi altın başak 21 numara kullandım. Daha önceden hazırlamış olduğum bir zeminim vardı. 25 dolgu. 25 dolgudan oluşuyor. Sizlere bu yaprak yapımını anlatacağım. Evet, öncelikle ipimi sabitliyorum. Zincir çıkıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çıktım. 2 dolama yaptım. Hemen dibine banıyorum. 1, 2, 3'te çıktım. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çıktım. Hemen dibine banıyorum. Dibine banıp bir çitlek oluşturdum. Tekrar zincirimden aşağıya sık iğne ile iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 adet sık iğne yaptım. Hemen dibine banarak sık iğnemi kapattım. Gördüğünüz gibi hemen tekrar yan dolguma geçiyorum. 4 zincir çıkıyorum. 1, 3, 4 zincir çıktım. 2 dolama yapıyorum. Hemen tekrar dibine banıyorum. 1, 2, 3, 4 de kapatıyorum. Tekrar zincir çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çıktım. Hemen geriye dibine banıp çitleğimi oluşturuyorum. Tekrar zincirden sık iğne ile aşağıya iniyorum. 3, 4, 5, 6. 6 sık iğne yaptım. Hemen dibine banarak sık iğnemi kapatıyorum. Bir sonraki dolguya geçip tekrar zincirimi çıkıyorum. 1, 2, 3, 4.
Gördüğünüz gibi ikinci çitliğimiz, ikinci yaprağımız da oluştu. 4 zincir çıktım. 2 dolama yapıyorum. Tekrar hemen dibine banarak dolgumu çıkıyorum. 2, 3, 4, 5. 5 zincir çıktım. Hemen dibine banarak çitliğimi oluşturuyorum. Geriye sık iğne ile iniyorum. 1, 2, 3, 4, 6. Hemen tekrar dibine banıyorum. Bir sonraki dolguya geçiyorum. Zincirimi çıkıyorum. Evet, ben biraz ileriye sardım hanımlar. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çıktım. 2 dolama yaptım. Hemen dibine banıyorum. 1, 2, 3, 4. de kapatıyorum. Bir yuva oluşturuyorum burada. Hemen 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çıktım. Hemen dibine geri banıyorum. Bir çitlek oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi bir çitlek oluşturdum. Tekrar zincirimden sık iğne ile iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen tekrar dibine banıp kapatıyorum. Gördüğünüz gibi hanımlar, 25 adet dolgumda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 yaprağım oluşmuştur. İnşallah beğenmişsinizdir.